Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Camimizin camına yapıştırdığımız muhteşem bir hadisi şerif var. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Aziz kardeşlerim, An Ebu Hureyre'te gâle, gâle Resulullah aleyhissalatu vesselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. İnna Allahe la yanzuru ila surikum ve envalikum. Allah Celle Celaluhu sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Velakin yanzuru ila kulubikum ve envalikum. Allah Celle Celaluhu ancak sizin kalplerinize ve amellerinize bakar. Allah'ın katında malımızın, mülkümüzün, efendim makam ve mevkilerimizin hiçbir değeri, hiçbir ehemmiyeti yoktur. Allah katında değerli olan kalplerimizin temizliği ve amellerimizdir. Allah için yaptığımız güzel amellerdir kıymetli müminler. Yarın ruzu mahşerde terazinin kefesine malımız, mülkümüz konmayacak. Yakışıklılığımız, makamımız, mevkimiz konmayacak. Şanımız, şöhretimiz konmayacak kardeşlerim. O terazinin kefesine iyi düşüncelerimiz, güzel ahlakımız, güzel davranışlarımız ve salih amellerimiz konulacak. Rabbim bu dünyadan göç etmeden razı olacağı amelleri yapmayı hepimize nasip eylesin. Rabbimiz güzel düşünmeyi, güzel düşünmeyi, güzel kararlar almayı, kalbimizi fitneden ve fesattan korumayı hepimize nasip eylesin kardeşlerim. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Aziz kardeşlerim, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.